Selam dostlar, umarım keyifler yerindedir. Eğer bu videoyu izliyorsanız bilin ki ben çok uzaklardayım. Her ayrılığın bir bitişi, her kavuşmanın bir zamanı vardır derler. Yakında döneceğim. Aman diyeyim, Wave hocama dikkat edin, benim eldiveni satmasın. Şaka bir yana maalesef bir süre daha çok aktif olamayacağım dostlar. Bir takım kişisel sebeplerden ötürü kanala çok fazla odaklanamıyorum. Ama merak etmeyin, en kısa sürede işlerimi halledip yeniden aranıza dönmek için elimden geleni yapıyorum. Bu sürece girmeden önce birkaç video serisi daha hazırlamayı planlıyorum. Sizleri seviyorum dostlar. Soran herkese çok teşekkür ederim. Gelelim konumuza. Bu videoda Counter Strike'ın hikayesine ve evrenine odaklanacağız. Daha önce CS'nin nasıl ortaya çıktığına ve yapım sürecine tüm detaylarıyla değindiğimiz bir video yapmıştık. İzlemediyseniz kartlara yerleştirdim. Bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi öncelikle daha önce de söylediğim gibi Source motorunun oyun dünyası için önemi tartışılmaz. Fakat benim için de çok ayrı bir öneme sahip. Hayatımın büyük bir kısmı Half-Life ve Gmod ağırlıklı olarak Source oyunları oynamakla geçti. Source'la yapılmış bütün oyunları ortak bir aile olarak görüyorum. Benim için hepsi Source evreninin bir parçası. Tabii ki kanalda CS odaklı içerik ürettiğimizden ötürü bu evreni incelemeye Counter Strike'la başlamak istedim. Bu seride, yani Source evreni serisinde Half-Life, Portal, Left 4 Dead, Team Fortress, Day of Defeat ve saymaya üşendiğim nicelerinin hikayelerine, sundukları deneyime ve tasarlanan evrene göz atacağız. Yani ben zaten bu oyunlara gönlümü verdim dostlar. Eğer seriyi severseniz Zeno Clash'ı bile inceleriz. Şöyle küçük tatlı bir like atmanın tam zamanı. Peki, en temelden başlayalım. Counter Strike, Türkçesi karşı vuruş veya karşı saldırı. Anlamı daha önceden yapılmış olan, yapılmakta olan veya yapılması planlanan bir saldırı eylemine karşı verilen reaksiyon. Aslında üzerine çok düşünülecek bir şey yok ama şöyle CS'yi bir bütün olarak düşününce başka isim uymazdı gibi geliyor. Dayanamadım, Grok'a kökenini ve tam anlamını sordum. Şöyle bir yanıt verdi. Yani tabii tam olarak üstüne bu kadar düşünerek mi koydular onu bilemem. Fakat bu ismin Minh Lee'nin silahlara, askeri temalara ve terminolojiye olan ilgisinden dolayı ortaya çıktığını biliyoruz. Üstelik birçok alternatif arasından seçildi. Sıkı durun, diğer seçenekler Frag Forces, Spec Ops Elite, International World Soldiers gibi isimlerdi. Ne diyelim, ucuz atlatmışız dostlar. Geldik hikayeye. İşin aslı maalesef Counter Strike'da hiçbir zaman hikaye ön planda olmadı dostlar. Evet, Condition Zero'da bir şeyler denediler fakat sevilmediğinden mi yoksa başka şeyler planladıklarından mı bilmiyorum, oradaki tarzı devam ettirmediler. Dolayısıyla tasarlanan evren kendi içinde bir şeyler anlatıyor gibi görünse de aslında ne olup bittiği tam olarak aktarılmış değil. Zaten bu bir Valve oyunu. Dolayısıyla bu detayların peşine düşmek, haritalardan, objelerden, yazılardan, karakterlerden toplayarak bir bütün haline getirmek gerekiyor. En Temelinde karşımıza yakın çatışma içerisine girmiş iki taraf çıkıyor. İyi adamlar yani CT'ler ve kötü adamlar yani T'ler. Şimdi burada CT olarak adlandırdığımız taraf Counter Terrorist yani bir çeşit küresel terörle mücadele birimi olarak adlandırılıyor. Tabi bu noktada Coalition Task Force detayı da var fakat oraya daha sonra geleceğiz. Zaten CS2'den önceki dönemlerde haritalara göre SAS ve SEAL Team 6 gibi farklı birimleri de görüyorduk. T'ler de teröristler olarak adlandırılıyor. Her ne kadar oyunda haritalara göre Elite Crew, Separatist gibi farklı fraksiyonları görsek de hikayenin genişlediği noktalarda hepsi kendi içinde ideallere ve tam olarak iyi veya kötü diye adlandıramayacağımız çeşitli bakış açılarına sahipler. Tabi bütün bu organizasyonun aslında Phoenix Connection olduğu veya hepsinin Phoenix'e bağlı olduğu gibi çeşitli görüşler de var. Aslında ileride zaten bu çizgiye oturuyor. Fakat o yıllarda sanırım Phoenix'ler Beta 1.0'dan beri oyunda olduğu için ve en eski fraksiyon olduğu için böyle düşünüldü. Ayrıca bu oluşuma da tam olarak kötü adamlar yakıştırması yapmak ne kadar doğru olur bilmiyorum. Neyse, bu konuya birazdan detaylı değineceğiz. Zaten oyunun içinde haritalara göre değişen fraksiyon ve birimler bir noktaya kadar hikayenin genel teması. Ancak CSGO'daki operasyonlar dönemine geldiğimizde ve ilk ajanlarla karşılaştığımızda tam olarak elle tutulur bir hale geliyor. Şimdilik oraya gelmeden önce Source öncesi döneme ve Condition Zero'ya bir göz atalım. Bildiğiniz gibi CS ilk başta Gold Source motoruyla Half-Life'ın içinde bir mod olarak karşımıza çıktı. Doğal olarak Half-Life'ın da kullandığı birçok dokuyu, modeli ve sesi de kendi içinde barındırıyordu. Assault ve Office haritalarındaki Black Mesa logosu gibi detaylardan o yıllarda bile bu evrenin bağlantılı olduğu her zaman düşünülmüştür. Fakat şahsen o yıllarda CS'nin perde arkasında da planlanmış bir hikayesinin veya aktarılmak istenen bir olayının olduğunu zannetmiyorum. Yani daha çok iyi adamlar buraya, kötü adamlar buraya. Hadi savaşın bakalım üzerine geliştirildiğine inanıyorum. Minh Lee'nin zamanında Counter-Strike 2.0 isimli bir projede çalıştığını ve Source motoru üzerinde önemli çalışmalar yaptığını biliyoruz. Fakat bu dönem hakkında bildiğim kadarıyla çok fazla detay yok. Yani tam bu arada kayıp bir dönem var ve bu dönemde her ne yaşandıysa karşımıza Condition Zero isimli bir yapım çıkıyor. Aslında Condition Zero'yu CSGO'da gördüğümüz operasyonların, görev odaklı oynanışın ve bazı teknik mekaniklerin bir çeşit prototipi olarak görüyorum. Her ne kadar hikaye ve evren anlamında elle tutulur bir şey sunmuyor olsa da klasik Counter Strike oynanışına biraz taktiksel, biraz da karakteristik bir tarz getirdiğini söylemek yanlış olmaz diye düşünüyorum. Hatta operasyon gibi puan toplayarak ödül kazanma üzerine olan mekaniklerin çıkış noktasının da bir noktada burada olduğunu düşünüyorum. Neyse, bu başka bir videonun konusu. Hikayeye odaklandığımız için Condition Zero ve Source dönemini doğrudan atlamamız ve Global Offensive dönemine gelmemiz gerekiyor. Evet, yani. Ama ondan da önce CSGO dönemine kadar karşılaştığımız fraksiyonlara ve birimlere de çok detaya girmeden kabaca bir göz atalım. Bu arada Xbox versiyonundaki farklılıkları doğrudan atlıyorum dostlar. Tamamen PC versiyonlarına odaklanarak ilerleyeceğiz. Onu da söylemiş olalım. Counter Strike dönemi CT tarafı. SEAL Team 6. Bu birim Beta 1'de oyuna eklenmiş en eski ve oynanabilir ilk CT tarafı olarak karşımıza çıkıyor. Wiki'den öğrendiğim kadarıyla buradaki SEAL Team 6 Bu birimin gayri resmi adı. Birleşik Devletler Donanması'na bağlı bir terörle mücadele birimi. Tabi realitedeki detaylara çok girmiyorum. Bu birimlere bağlı ajanları daha sonra detaylı inceleyeceğiz. Gigin veya G.I.Jin nasıl okunuyor bilmiyorum. Oynanabilir ikinci CT tarafı olarak karşımıza çıkıyor. Fransız Ulusal Jandarması'nın terörle mücadele birimi. GSG-9 ilk defa Beta 3.0'da karşımıza çıkıyor. Almanya Federal Polisi'nin terörle mücadele birimi. SAS. Devam etmeden önce Soap MacTavish için yorumlara O7 alalım dostlar. Kaptan Price hocamız için de bir dakikalık saygı duruşu. Birleşik Krallık Ordusu'na bağlı sınır ötesi operasyonlar yürüten özel bir birlik. CS2'de standart CT modeli olarak karşımıza çıkıyor. Bu arada ben de biraz önce öğrendim.
Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it.
Buradaki anons Lock, Stock and Two Smoking Barrels filmine göndermeymiş dostlar. Nasıl fark edememişim ya? İzlemediyseniz bir şans verin derim. Güzel film. Geldik T tarafına. Burada her ne kadar karşımıza gerçek hayatta bulunan oluşumlardan esinlenen gruplar çıksa da hiçbiri realitede şu grubu veya oluşumu temsil ediyor diyemeyiz. Neticede her ne kadar tartışmalı, gri bir konu olsa da bunlar bir noktada kötü adamlar. Çeşitli hassasiyetlere dokunmamak adına bu şekilde esinlenmelerle hayal ürünü olarak tasarlandıklarını düşünüyorum. Phoenix Connection, namı değer Ankalar. Beta 1.0'da eklenen en eski ve oynanabilir ilk T tarafı olarak CS2'de de standart T grubu olarak karşımıza çıkıyorlar. Sovyetler Birliği'nin dağılmasından kısa bir süre sonra kurulmuş bir oluşum. Doğu Avrupa'daki en korkulan terörist grubu olarak biliniyor. Arctic Avengers. Global Offensive öncesine kadar bütün versiyonlarda karşımıza çıkmış İsveç kökenli bir terörist grubu. İleride karlı bir haritayla tekrar karşımıza çıkacaklarını düşünüyorum. Gel artık be Cobblestone, gel be! Elite Crew veya Lead Crew. 1.6 öncesinde görüntüleri çok çok daha farklı olsa da Condition Zero döneminde görünümleri tamamen değişti. Global Offensive betasında oynanabilir ilk T tarafı olarak karşımıza çıktılar. Dünya hakimiyeti gibi çeşitli amaçlar güden bir grup. Orta Doğu kökenli oldukları belirtilmiş. Guerrilla Warfare. Beta 6'dan Global Offensive dönemine kadar olan versiyonlarda karşımıza çıktılar. Global Offensive ilk çıktığında oyunda yer almadılar. Fakat daha sonra Girdap operasyonuyla müthiş bir geri dönüş yaptılar. Orta Doğu kökenli, acımasızlıkları ve Amerikan yaşam tarzına duydukları nefretle ün salmış bir oluşum. Şimdi Counter Strike Beta 1'den Global Offensive öncesine kadar PC versiyonlarında gördüğümüz tarafları inceledik. Bunlara ek olarak Condition Zero'da karşımıza çıkan CT tarafında Spetsnaz ve T tarafında Midwest Militia adında iki grup daha var. Ayrıca daha önce de dediğim gibi Xbox versiyonunda Condition Zero ve silinen sahnelerde bu tarafların genel konseptine ve oyun içindeki modellerine yıllar boyunca yapılan birçok değişiklik var. Dikkat ettiyseniz Source'u çok dillendirmiyorum. Ben her ne kadar çok sevsem de Counter Strike'ın gelişimi için fetret dönemi şeklinde tanımlamak da çok yanlış olmaz bence. Neyse, bunlara bu videoda çok girmek istemiyorum. Ancak merak ederseniz hepsini inceleyebileceğiniz wiki sayfasının linkini açıklamaya bırakırım dostlar.
Geldik Global Offensive'de eklenen taraflara. Az önce incelediklerimize ek olarak CT tarafında 3 yeni birim ile karşılaşıyoruz. FBI, hepimizin filmlerden de tanıdığı Federal Soruşturma Bürosu. Oyunun içinde yer alan FBI birimi gerçek hayatta da var olan FBI'ya bağlı rehine kurtarma biriminden esinlenilmiş. IDF, İsrail Savunma Kuvvetleri'nden esinlenilmiş terörle mücadele birimi. SWAT, bu da hepimizin gerek oyunlardan gerek filmlerden yakından tanıdığı özel silahlar ve taktikler birimi. Terörle mücadeleden isyan kontrolüne kadar birçok yeterliliğe sahip bir birim. T tarafına geldiğimizde ise 5 yeni grupla karşılaşıyoruz. Anarşistler, kendilerini özgürlük savaşçıları olarak tanımlayan ve büyük çoğunluğu genç bireylerden oluşan bir grup. Güney Kaliforniya kökenli oldukları belirtilmiş. Balkan, adından da anlaşılacağı üzere Balkanlardaki bir takım oluşumları kapsayan bir grup. Özellikle Yugoslav ve Çeçen savaşlarında gerçekte de var olan gruplardan esinlenilmiş. Pirate, korsan olarak adlandırılsalar da aslında kendilerini nefsi müdafaa çizgisinde hareket eden ve sahil güvenlik şeklinde tanımlayan bir grup. Afrika kökenli Somalili korsanlardan esinlenilmiş. Ve profesyoneller. Açıkçası konsept olarak en sevdiğim grup diyebilirim. Gerek giyimleri gerek mizaçlarıyla diğer oluşumlardan farklı olarak herhangi bir politik veya dini bir amaç gütmüyorlar. Bu adamlar sadece paranın peşindeki hırsızlar. Separatist veya ayrılıkçılar, Avrupa kökenli azınlıklardan oluşan, kendi tanımlarıyla kendi kaderlerini tayin etmek için baş kaldırmış ayrılıkçı bir oluşum. Peki, şimdi biz bu fraksiyonları ve birimleri neden inceledik? Dediğim gibi Counter Strike bir Valve oyunu ve tıpkı Valve'ın elinden çıkan Source'la geliştirilen bütün oyunlar gibi sığ noktalarda çeşitli derinlik illüzyonlarıyla tasarlanan bir evrene sahip. Dolayısıyla bir Valve oyununda hikayeyi ve sunulan evreni anlamak istiyorsanız gözlerinizi detaylara odaklamak zorundasınız. Burada fraksiyonları yani çatışan tarafları tanımamız, yaşanan çatışmaları anlamlandırabilmemiz ve haritaların temaları için oldukça önemli. Birçok oyunda bu konseptlerin aktarılmasını sağlayan yegane araçlar karakterlerin, daha doğrusu NPC'lerin etkileşimleri, ara sahneler ve oyuncuyu da içerisine dahil eden çeşitli diyaloglardır. Fakat bu durumu Counter Strike'a uyarladığınızda doğal olarak oyunun yapısı gereği bu araçların hiçbiri kullanılamaz. Ki açıkçası oyunun yapısı buna müsait olsa bile Valve'ın bu tarz bir hikaye aktarımını tercih edeceğini yine düşünmüyorum. Bu araçlar yerine CS'de ajanların açıklamalarıyla oyun içi anonsları, silahların açıklamaları, haritalardaki objeleri ve temaları, operasyonlarda gördüğümüz görevleri kullanarak çeşitli ipuçlarıyla aktarılan bir hikaye var. Tabi bir de olay örgüsünü ve karakterleri ciddi anlamda genişleten bir çizgi romanımız var. Ama oraya daha sonra geleceğiz. Geldik Global Offensive ve Operasyonlar dönemine. Şöyle bir gözümün önünden geçti de. Ne günlerdi be. Neyse. Hikayenin ve evrenin genişlemeye başlaması 6. operasyon olan Blowdown'da kadar sürüyor. Fakat ondan öncesinde de çeşitli aktarımlar var. Buradaki incelememizi kronolojik olarak yapmayacağız dostlar. Daha doğrusu yapamayacağız. Onu da söylemiş olalım. Yüzeydeki detaylardan derine doğru ineceğiz. Dolayısıyla Counter Strike tarihinin en önemli ve en değerli güncellemesi olarak gördüğüm ve topluluk tarafından da öyle kabul edilen güncellemeyle başlıyoruz. Arms Deal. Açıkçası tabir yerindeyse Arms Deal güncellemesi CSGO için bir kırılma noktası. Ben dahil birçok oyuncu için CS Source döneminin yarattığı fetret dönemi ve her ne kadar geliştiriciler tarafından aynı özen ve ilgi gösterilmemiş olsa da CS'nin Team Fortress tarzındaki karşılaşma yapısından uzaklaştığı, oyunun yavaş yavaş bir karakter kazandığı, Global Offensive ilk duyurulduğu zamanlarda verilen "bu oyun bir e-spor platformu yaratacak" vaatlerinin de faaliyete geçirildiği dönemin başlangıcı oldu. Muazzam skinler, kasalar, StatTrak mekaniği ve atölye genişlemesi. Bir de Go'nun ilk zamanlarında göremediğimiz susturuculu silahlar da bu güncellemeyle oyuna eklendi. Oyunun rekabetçi metasının tam olarak bu dönemde genişlemeye başladığını ve bir çizgiye oturduğunu söylemek de yanlış olmaz. Tabi bütün bunlar bir yana benim için ilk CS zamanlarımdan beri aklımda dönüp duran çok basit bir soruyu da cevapladı. Şimdi tamam, oyunda teröristler var, bir de counter teröristler var. T tarafının silahları nasıl elde ettiği kafamızda hemen oturuyor. Ama bu CT'ler bir noktada çeşitli devlet organlarına bağlı mücadele birimleri değiller miydi? Peki neden silahlara para ödüyorlar?
Ya ne olacaktı? Oyun la bu oyun.
Dediğinizi duyar gibiyim. Fakat biliyorsunuz ki burada bize sunulan hikayeyi ve evreni inceliyoruz. O yüzden bu çok önemli bir soru. Tam bu noktada Arms Deal güncellemesinin başrolü diyebileceğimiz bir karakterle karşılaşıyoruz. Booth. Gişe, kantin, kabin, stand şeklinde çevrilebilir. Ancak bu bir soy isim. Tam adı Michael Booth. Kendisi iki taraf için de silah ve mühimmat sağlayan, her ne kadar bazı kısımlarda farklı taraflarda yer alsa da tarafsız diyebileceğimiz konumda yer alan bir karakter. Aslında bir nevi oyun içinde bulunan satın alma bölgesinin karakterize edilmiş hali olduğunu söyleyebiliriz. Tabi burada Operasyon Payback'e de kısa bir bakış atmamız gerekir fakat Payback'in hikaye anlamında sunduğu bir detay yok. Zaten önceki videolarda da detaylı bir şekilde incelemiştik. Dolayısıyla doğrudan ikinci operasyonumuz Bravo'ya atlıyoruz. Şimdi kızacaksınız ancak işin aslı Operasyon Bravo'nun da tam anlamıyla hikayeye ve evrene dair bir detay verdiğini söyleyemeyiz. Burada aktarılan hikayenin sunumu aslında olabildiğince kopuk bir şekilde eklenen skinlerin açıklama kısımlarındaki flavor text dediğimiz kısa yazılarla aktarılıyor. Tabi şunu da belirtelim, Operasyon Bravo'nun çıkışından çok sonra bu açıklamalar skinlere eklendi. Dediğim gibi hikaye bu noktaya kadar CS için hiçbir zaman ön planda olmadı. Bu açıklamalar her ne kadar tek başlarına bir resim oluşturmuyor olsalar da ileride karşılaşacağımız kilit karakterleri bizlere tanıtıyor. Bu karakterlere kabaca bir göz atalım.
Imogen veya Imogen. Telaffuzu zor bir isim. Kendisi Michael Booth'un kızı ve babası gibi silah tedariğiyle uğraşan bir karakter. Operasyon Wildfire döneminde kendisiyle daha yakından tanışacağız. Felix Riley. Yine Wildfire döneminde ve sonraki operasyonlarda daha yakından tanıyacağımız çok önemli bir karakter. Kendisi Coalition Task Force'un yani CT'lerin Wildfire, Hydra ve Shattered Web dönemindeki operasyonlarını yürüten kumandanı. Ayrıca counter-terörist olarak bildiğimiz CT'lerin de Coalition Task Force yani koalisyon görev gücü olarak adlandırılması ve şekillendirilmesi de bu dönemde vurgulanıyor diyebiliriz. Kotaro Isaki, koalisyon görev gücü içinde yer alan özel bir birimin operatörü ve yöneticisi. Bahsi geçen bu özel birim görevleri ikili gruplar halinde yapan bir birim. Kendisini Wildfire'da daha yakından tanıyacağız ve ayrıca mensubu olduğu birimin yürüttüğü operasyonlar daha sonra Hydra döneminde karşımıza yoldaş modu ve görevleri olarak çıkacak. Alex Kincaid. Kendisinin bir çeşit muhbir ve gazeteci olduğunu söyleyebiliriz. Flavor textlerde adı sıkça geçiyor olsa da Vanguard ve Breakout döneminde hikayede kilit bir rol oynuyor. Kendisini bir nevi hikayeyi taşıması için tasarlanmış bir çeşit Joker karakter olarak görebiliriz. Wildfire döneminde Phoenix yerleşkesinde geçen operasyon görevlerinde kurtarılan rehine olarak karşımıza çıkıyor. Valeria Jenner. Açıkçası en sevdiğim karakterlerden biri. Phoenix Connection içerisinde yer alan en yüksek rütbeli karakter ve liderleri olduğunu söylemek çok yanlış olmaz. İlk defa Bloodhound döneminde karşımıza çıkıyor ve Wildfire döneminde çizgi romanlarla hikayesi genişletiliyor. Sebastian Heneket, koalisyon görev gücünün keskin nişancısı olmasının yanında daha sonradan göreceğimiz Chase Turner ve Marcus Chapel gibi önemli karakterlerin de akıl hocası, mentorudur. Tabi buraya geldiğimizde hikaye çok karışacak. Öncesinde yaratılan zemini biraz daha incelememiz gerekiyor. Bravo'yu da geride bıraktığımızda Bloodhound öncesinde göz atmamız gereken 3 operasyon daha var. Phoenix, Breakout ve Vanguard. Operasyon Phoenix de tıpkı Payback ve Bravo gibi topluluk yapımı haritalara odaklı bir operasyon. Burada da hikaye anlamında sunulan net bir detay yok. Ama Breakout ve Vanguard'da çeşitli görevler karşımıza çıkıyor. Elbette bu görevlerde de tam olarak ne olup bittiğine dair detaylar bize sunulmuyor. Odak noktası olarak Breakout görevleri için koalisyon görev gücü ve Phoenix Connection arasındaki çatışmaların somut başlangıcı, Vanguard görevleri için de CT'lerin Phoenix'i püskürtme girişimi olarak düzenlediği sınır ötesi operasyonları konu aldığını söyleyebiliriz. Şimdi geldik Operasyon Bloodhound dönemine. Breakout ve Vanguard'da karşımıza çıkan görevli oynanış konseptinin aksine Bloodhound'da görevler gerçek bir hikaye anlatımı ve çizgisiyle karşımıza çıkıyor. Aslına bakarsanız ne olup bittiğini ve tasarlanan hikayeyi ancak anlamaya başlayabiliyoruz. Eğer sadece hikayeye odaklanmış olsaydık şimdiye kadar konuştuklarımızı konuşmamıza bile gerek yoktu diyebilirim. Ancak dediğim gibi evrenin tamamını bir bütün olarak işlemek istiyorum. Operasyon Bloodhound'da hem CT'ler hem de için oynanabilir iki farklı görev çizgisiyle karşılaşıyoruz. CT'ler için Marksman ve T'ler için de Revolution. CT tarafının Marksman görev çizgisiyle başlayalım. Marksman, kabaca Phoenix Connection'a katılan ve eski bir CT mensubu olan Chase Turner'ı yakalamak için Sebastian Henniket önderliğinde yürütülen eğitim ve operasyonları konu alır. Devam etmeden önce Chase Turner'ı tanıyalım. Kendisi aslen bizzat Sebastian Henniket tarafından usta bir keskin nişancı olarak yetiştirilmiştir ve koalisyon görev gücünün mensubudur. Fakat sonradan Phoenix'in lideri Valeria Jenner tarafından Vanguard operasyonu sırasında Phoenix'e katılmaya ikna edilir. Böylece av başlar. Burada oyuncunun tamamladığı görevler Sebastian tarafından oyunculara verilmiş eğitim ve harekat görevleridir. Bu görevler Sebastian'ın anlatımıyla birlikte tamamladıkça yenilerini açtığınız şu silahla şu kadar kill al, şu map'te şunu yap tarzında sıradan görevler olarak karşımıza çıksa da hepsinin bir alt metni ve hikayesi bulunur. Bu zorlu görevlerin ardından Sergey adındaki düşük rütbeli bir Phoenix üyesi ve sonrasında Phoenix yerleşkesine düzenlenen FBI operasyonuyla Chase Turner etkisiz hale getirilir. Chase Turner her ne kadar saf dışı bırakılmış olsa da Phoenix'in mücadelesini etkilemeye devam etmektedir ve böylece Revolution görev çizgisi şekillenir. Operasyon görevlerinin alt metinlerini serinin devamında inceleyeceğiz dostlar. Şimdilik ana hatlar üzerinden devam edelim. Sırada T tarafının Revolution görev çizgisi var. Şimdi Revolution'ın konsepti Marksman'dan biraz daha farklı. Burada oyuncu Phoenix'e yeni katılan bir çaylağı canlandırıyor. Valeria Jenner, Phoenix'in lideri olarak kendisi gibi düşünen birçok insanı saflarına katmaktadır. Revolution görev çizgisi boyunca Phoenix grubu mücadele ve özgürlük adı altında çeşitli amaçlarla bir takım eylemler düzenlemektedir. Oyuncuya ise Marksman görevleri neticesinde avlanan Chase Turner'ın izinden gitme, özgürlük eylemlerini gerçekleştirme ve Valeria Jenner'ı koruma görevi verilir. Ayrıca görevlerin ilerleyen kısımlarında oyuncuya Booth tarafından da görevler verilmektedir. Burada da CT ve T tarafları için Booth'un kızı Imogen ve kendisi arasındaki bir takım ayrılıkları ve olayları da görüyoruz. Evet, Bloodhound operasyonunda sunulan hikayenin ana hatları bu şekilde. Breakout ve Vanguard'da karşılıklı çatışmaları ve bir takım nokta atışı operasyonları işliyoruz. Bloodhound'da ise bu çatışma ve operasyonların çeşitli kırılma noktalarıyla artık bir savaşa ve gerçek bir mücadeleye dönüştüğüne tanık oluyoruz. Ancak asıl hikaye anlatımı ve tam anlamıyla ne olup bittiğine dair sağlam ipuçları bir sonraki operasyonumuz Wildfire'da ve aynı dönemde yayınlanan çizgi romanla ortaya çıkıyor. Daha önce de söylediğim gibi bu detaylar ve hikaye asla bir bütün olarak sunulmuyor. Ayrıca bütün bu konuları kronolojik olarak işleyemiyor olmamızın temel sebebi kronolojik bir yapıda sunulmamış olması. Mesela arka plandaki olayların neredeyse tamamı ve karakterlerin birçoğu bahsettiğimiz flavor textlerle oyuna ekleniyor. Fakat bu flavor textlerde skinlerin eklenmesiyle veya operasyon dönemlerinde günü gününe eklenen senkronize bir şekilde ilerleyen detaylar değiller. Öncesinde ve sonrasında yapılan birçok değişiklik ve yıllar içinde hikayeye yapılan çeşitli reboot Yapabileceğimiz düzenlemeler var. Bu yüzden şimdiye kadar anlattıklarımızın üzerine Wildfire'da hikayeye küçük bir reset atacağız ve bir bütün olarak işlemeye başlayacağız. Ama bana kızmayın dostlar. Şimdilik bu bölümü burada noktalayalım. Malumunuz video gereğinden uzun olunca algoritmayla fena bozuşuyoruz. Böyle birbirimize giriyoruz, kavgalar ediyoruz. Ama merak etmeyin, bu videoyu yayınlamadan önce sonraki bölümü de hazırlamış olacağım için çok bekletmeden yeni bölüm gelecek. Bir de şöyle bol bol like atarsanız hem daha hızlı gelir hem de diğer Source oyunlarını incelerken kafamda algoritma derdi olmadan keyifli bir şekilde videoları hazırlarım. Bu noktada topu size atıyorum. Seviliyorsunuz. Bu seriyi hazırlamak çok uzun süredir hayalimdi ve çok keyif alıyorum. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Evet, o zaman yeni bölümde görüşmek üzere.